Hepinize merhaba. Bugün ee, kutu yap kutu açacağız. Evet, çakma Brawl Stars. Gördüğünüz gibi çakma çakma Brawl Stars ile şey oynayacağız. Kutu açacağız. Kutuların geri gelmesini isteyenler bir like atabilir mi? Gel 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 gel. Aa. O da artık hayır, ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Hadi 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 hadi. Açalım. Harika. Arkadaşlar şöyle bir saçmalık olabilir mi? Bakın. Hocam. Yani ya dalga mı geçiyorsunuz benimle? Oyun. <laughs> Anlamadım. Şimdi Crow'um var. Sandy'm var. Poco'm yok, Jessie'm yok. Evet. Poco'm, Jessie'm yok. Bak şimdi Crow'um var, Sandy'm var, Low'um var, Rico'm var, Lady ve Lori var, Mortis'im var, mister P'im var, Bibi'm var, Pam var, Mandy var, Carl var, Rico var, Gus var, Barley var, Rose, Rose var, sekiz bit var, Bull var, Colt, Bull var, Brock, El Primo, Shelly, Nita, Colt ama Poco'm, Jessie'm yok arkadaşlar. Evet yok. Ne açmayacağım da. Ay yazdı. Oh! Kapı geldi. üç yazsın artık. üç yazsın. Hmm. Kutuların geri gelmesini isteyenler like atsın. Abone ol, abone olmayı da unutmayın. Günden güne peş peşe şey atıyorum artık. Kanalımız da büyüyor. Kanalımız da büyüyor yani. elli abone elli abone olduğumda canlı yayınlar açacağım ona göre. Ama ona göre. Brawl Stars'ta I D'mi vereceğim elli abone olduğumda. Brawl Stars'ta abone Brawl Stars'ta elli abone olduğumda Şey yapacağım. elli abone olacağım. Canlı yayını açacağım abi. Şey yapacağım. I D'mi vereceğim. <coughs> Manda yerimdeyim. Ama çok iyi korunaklı ev yaptım. Minecraft oynayacağız, evet. Çok güzel villa yaptım. Çok çakma. Ama kutular olduğu için güzellik katıyor. Hocam. Resim yok, Pokom yoktu. Ama Crow'un efsanevi şey var. Bu ne? iki bir sıfır çarpıyor var. Hadi bak. Ama bundan şey çıkarmak çok kötü ya. Karakter çıkarmak ama yani Star Drop, Star Drop'tan iyi. Bir de bakayım şuna bakayım lan. Nasıl oluyor? Oğlum evim bayağı bir güzel oldu lan. Işıklandırma da mı yapsam? Işıklandırma da yapacağım. Oyun adı Box Simulator. Oyun adı bu arada Box Simulator. Oyun adı ne biliyor musun? Box Simulator. Box Simulator. Ya çık şuradan. Sekiz defa. Heh. Dört yazınca ne oluyordu ya? Evet, maça girince de böyle oluyor bakın. Oynamıyorum. Kazancım on iki. Çok saçma abi. Çakma Brawl Stars. Kazanacak hissediyorum. Kazanacağım, kazanacağım. Kaybettim abi. Kazanacağım mı? Kazandım. Kazandım. Kaybettim. Kaybettim.
Oyun benimle kıyak geçiyor lan. Piu piu piu. Ne geldi lan? Bir şey karardı orada. Ah! Evet evet evet. Geçin. Üç yazdı. Üç yazdı. Hmm. Bunu alabiliyorum. Beyaz Pro ama almayacağım. Bunu alacağım. Şu var ya. Bunu alacağım. Hmm. Hmm. Ee, okay stop. Almış. Peki bak. Bakalım. Hmm. Yanlış. Diğer hesabım falan değil. Hayır, diğer hesabım değil. Hangisini açayım ya? Eş mi açayım? Ya da ne bileyim ya. Bilmiyorum. Hangisini açayım? Hmm. Eş açtım bitti.
Time to take out the rubbish.
A T thirteen var. Yok hocam, Griff'i almayacağım. Sonra alacağım ya Griff. Bu ne lan?
Mythic.
Hocam bundan bu mu çıkıyor? Oh wow. Oyun bana kıyak geçiyor Allah aşkına ya. Hepinize. Evet, bu kadardı. Görüşürüz.